Şu lambayı yak Ulaş.
Benim daha neyi çekiyorsun? Benim çekiyorsun gitme bak ya.
Lambayı yak yak, sen görünmüyorsun ki. Şu ayakkabımı da giyeyim. Bizim apartman antike. Canlarım benim. İnşallah bir şey unutmamışsın. Şu ayakkabımı da bağlayayım. İyi günler, merhaba, ne yaptınız? Ne ettiniz canlarım benim? Pazarınız mübarek olsun. Ciğerlerim ne var bacınız? Ayşe bacınız dışarıya çıkıyor. Dedim çıkarken size konuşma yapayım canlarım benim. Ulan sen anahtarını aldın mı? Ha iyi. Anahtar olmazsa olmaz. Ben de ayağım ağrıyor. Apartman içinde inene kadar ne çekiyor Nebahat bacınız, Ayşe bacınız. Çarşıya çıkıyorum ben. Bugün dışarıda iyi. Öyle işte canlarım. Yalan dünyanın işine koşturuyor. Şu tarafta gitmeyelim, şu taraftan. Kapatacağım. Hadi iyi günler olsun canlarım benim.